Günaydın Fırat Bey.
Günaydın. Devrim Bey nerede?
Ofisinizde sizi bekliyor efendim.
Söyle de bana bir kahve göndersinler.
Tamam efendim de...
Ne var?
Beyefendi Mehmet Bey'in yerine mi geldi acaba?
Ben böyle bir şey söyledim mi?
Pardon Fırat Bey.
Aa, bana bırak. Peki bu Devrim nasıl biri? Anlaşabilecek misin?
İyi, iyi. Anlaşırız. Hem karışmayacak ki bir şeye.
İyi, güzel.
Ne zaman tanıştırıyorsun bizi?
Evet Mehmet, ne zaman?
Aceleniz ne canım? Tanışırsınız.
Artık bizim de ortağımız sayılır. Bir an önce tanışsak iyi olur.
Kağıt üzerinde Aslı'cığım.
Biliyorum Mehmetciğim. Ben aslında mekanı merak ediyorum.
Vallahi mekana tav oldum zaten. Çok güzel.
Bir görsek fena olmaz yani.
Dilediğiniz zaman gideriz. Tabii daha hazır değil. En fazla bir ay sonra açılışı yaparız.
Hı hı.